Başlasın. Yani yan dişler ve ön dişler, aman fırçalayın da ağrımasın dişleriniz. Arkadaşlar ilk sorumuza bakıyoruz. Akif Bey, bunları çözmüş müydün? Çözdüm değil mi bunu?
Çözdünüz hocam herhalde.
Çözdünüz hocam.
Şuna bakalım. Misketi çözdün mü?
Hayır hocam.
Hayır. üç, üç, üç tane torunu varmış. üç yaşında, beş yaşında, sekiz. Yaşlarıyla orantılı. Yani nasıl orantı? Doğru orantı. Bu ne demek? Yaşı küçük olan az alır, büyük alan çok alır. Arkadaşlar üç ile orantılı demek neydi? üç K mıydı?
Evet.
beş ile orantılı beş K mıydı?
Evet.
sekiz ile orantılı sekiz K mıydı? Evet. Toplam kaç K arkadaşlar? on altı K mı? on altı K iki yüz kırkmış. Arkadaşlar on altı K iki yüz kırk ise her iki tarafı on altıya bölüyoruz. Denklem çözüyoruz. K, dikkat dikkat. Arkadaşlar kaç çıkar K buradan? on,
On.
Hocam on beş.
Beş.
on beş, on beş, on beş.
on beş. Diyor ki en küçük torunu, yani üç K mı en küçük? K'mız on beşti. Kaç tane misket aldı? kırk beş misket aldı. Kaptık mı? Tamam mıyız?
Evet hocam.
Sorusu olan Erdoğancığım, Elif Berra, tamam mıyız? Alp, İlayda, Kaan, Ege, Asya. Arkadaşlar bu dersin birinci ve en önemli kuralı, çok önemli bir şey olmadığı sürece ekranlar açık. Evet. Bakın ben bunların hepsini not ediyorum. Kimin ekranı düzgün açık, kim dersi aktif dinliyor, kim ödevleri yapıyor, kim denemelerde iyi yapıyor. Bunların hepsinin toplamı Eylül ayında derece grubuna girmeniz için etkileyici olacak. Bu arada derece grubu demişken havamda yapayım canım. O kadar da hakkım. Diyor ki bana ne demiş bak.
Hocam, e, hocam derece yolladınız mı? Ay şey, derece diyorum ya. T- e, bu di- hani bir tane pro şey vardı ya.
Ödev attım.
Attın.
Arkadaşlar diyor ki velim son denemede son denemede diyor son denemedeki e, bak şurada göstereyim size. Son denemedeki bir matematik bir fen yanlışı dikkatsizlikten gitmiş. Ah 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 üzülüyoruz. Koca doksan soruda Zeynep Özgür iki yanlış yapmış çocuk. Bunu konuşuyoruz.
Hocam e, ben doksan soruda iki yanlış yapsam herhalde böyle bir hafta hiç ders çalışmadan gidiyorum.
Heh. Bak bunu konuşuyoruz. doksan soruda iki yanlış yapmış, üzülüyoruz. Ya niye dikkatsizlikten kaçtı? Ya Allah'tan daha ne istiyorsun sen?
Evet.
Hocam bulamayanlar var.
Arkadaşlar yüz yirmi sekiz santim uzunluğundaki bir kumaş üç ve beş ile orantılı. Yani doğru orantılı. üç ile dersek üç K, beş ile dersek beş K mı? Toplam sekiz K neymiş efendim? yüz yirmi sekiz. Böl her iki tarafı sekize. K eşittir kaçmış? on altı.
Altı.
Arkadaşlar uzun parça. Uzun parça kaç K? beş K değil mi? E, dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? beş K'mız seksen mi oldu?
Hocam ben kısayı hesaplamışım.
Efendim?
Ben kısa parçayı hesaplamışım.
Dikkat. Bak böyle ucuz kaybetmeyelim. Evet Kaan'cığım seni görmüyorum. Buyurun bunu da siz bulun. A ve B değerlerini bulun efendim. Haydi bakalım. Evet. A ile B değerlerini istiyoruz. Gönder gelsin Ege Solmaz. Tuğrul acele mi etti acaba? Kaan. Ekranı kapatınca farklı mı oluyor Kaan?
Doğru yap.
Arkadaşlar
Ha?
A sayısı üç K mı? B sayısı beş K. Gel aşağıdaki denkleme yaz. üç çarpı İlayda üç K eksi beş K altmış dört. dokuz K eksi beş K altmış dört. Elif Berra dört K eşittir altmış dört. K eşittir on altı mı? Erdoğan, Canberk. A o zaman üç K'ydı. kırk sekiz ve seksen. Tuğrul nerede yanlış yaptın?
Kafadan yaparak.
Tuğrul benim bir tane sekizlerde öğrencim var. Adı Yiğit. Senden zeki olmasın ama senden zeki olabilir bilmiyorum. Göreceğiz seneye. O da kafasından yapıyor. Ee, sene başında da matematikte on dört net yapıyordu. Hala on dört net yapıyor. Niye biliyor musun? Çünkü hep kafasından yapıyor. Sıkıntı bu. Bu arada L G S'de matematikte on dört net iyidir yani.
Evet. Buyurun. Bir üçgenin kenar uzunlukları iki, üç, beş ile orantılıdır. Demek ki doğru. Çevresi yetmiş olduğuna göre. Çok kolay soru. Uzun kenar. Yani direkt pat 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 cevap gelmesi lazım. O kadar kolay. A. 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 Aferin. Aferin. Aferin işte bu. Bakıyoruz kimler ne demiş.
Bana mı?
Aferin.
Benim cevabım doğru olmalı ya.
Hepinizin cevabı doğru. Bir Kayra dikkat etsin, sonra düzeltmiş herhalde Kayra. Aferin. Arkadaşlar buranın toplamı on K mı? Çevre. on K yetmiş ise Utku bir K yedi midir? Ee, Ege beş K uzun kenar otuz beş olur değil mi?
Evet hocam.
Erdoğan. İlayda telefonla uğraşma. Sabit dursun. Dursun İlayda, başım dönüyor öyle. Ben hepinize bakıyorum çünkü. Evet. Haydi. Devam edelim. Bir üçgenin iç açıları sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılı. En büyük açısı ve en küçük açısı arasındaki fark. Dikkat! Üçgenin iç açıları toplamı kaçtı efendim?
seksen hocam.
Evet. Tabii ki doksan değil mi Asya? Olabilir mi? Asya diyor ki öğretmen diyorsa doğrudur. Demek ki doksan yapmışlar. Evet.
Hocam yüz seksen dokuza bölünce kaç çıkıyor?
Allah razı olsun. Onu bilsem zaten matematik... Arkadaşlar olmaz. Lütfen. Hadi Nisa. Ne yaptık arkadaşlar? dokuz K yüz seksen ise K, hadi İlayda'ya kıyamadık yine yirmi oldu değil mi?
yirmi oluyor.
En büyükle en küçük arasındaki fark iki K mı? O zaman kırk mı oldu arkadaşlar? Çünkü dört K eksi iki K değil mi? kırk oldu.
Hocam şimdi bir dakika. Anlamadım ben.
Ya bak iki K, üç K, dört K değil mi açılar?
Evet.
En büyükle en küçüğün farkı iki K değil mi?
Ha.
iki K'da K yirmi ise kırk eder.
Tamam.
Evet. Ben anlamadım diyen var mı? Ayşe tamam mıyız? Özgüç, Kayra. Geçtim. Buyurun. Hatanın belli çalışma şeyleri gösterilmiş. Doğru orantı varsa x nedir? Dikkat edin, doğru orantıda ne yapıyorduk? Birini birine böldüğümüzde hep aynı sayı çıkacaktı. Yani kaç katıysa o katta gidecek.
Hocam
Aferin. Hep altı katı değil mi arkadaşlar?
Nasıl yani hocam? Sürekli aynı şekilde mi?
Hocam
Bunu buna bölersen hep sabit çıkmalı değil mi? Bakın altı, altı, altı.
Evet.
E o zaman ne olacak bu? kırk sekiz. sekize bölersen altı. Evet. A ile B doğru orantılıymış. Doğru orantılı çokluklar Ali. A bölü B diye mi yazılıyor? Canberk, A altı iken B on altıymış. A on iki iken B nedir? Sadeleştiriyorduk değil mi arkadaşlar? üç bölü sekiz mi? Bakın üçün dört katı, sekizin dört katı nedir?
otuz iki.
otuz iki.
Gördük. Dijidemir'deki testte de vardı. Bunlardan çözdüyseniz eğer. Evet, buyurun efendim. Y'yi soruyoruz. Bakalım kimler yapıyor? Evet.
Hocam ben yapamadım.
Çok kolay. Bak şimdi. iki ile beş orantılı. X iki ile orantılıysa X'e ne diyeceksin? iki K mı? Değil mi? Y'ye de beş K dedim mi? Nisa? Dedim mi? Dedim mi? Ben görmüyorum seni.
Hocam kafa sallıyor.
Ben görmüyorum. Siz benim arkamda kalıyorsunuz. Ben ekrana bakıyorum. Dolayısıyla e, X gördüğün yere artık iki K yaz. Y gördüğün yere de beş K. Ne çıkıyor denklem?
Hocam on bir mi?
on dört K mı çıkıyor?
Nasıl?
Pardon. on, e, on bir K mı?
Evet hocam on bir K alıyor yüz otuz
K
Bak on iki çıkıyor yani.
iki.
Evet. K on iki mi oluyor? K on iki ise arkadaşlar bakın iki K beş K geldim buraya iki K, buraya beş K yazdım. Bu altı K etti. Topladın on bir K eşittir yüz otuz iki. K eşittir on iki. Bize beş K'yı sormuş, altmış. Tamam mı şimdi Nisan?
Anladım hocam.
Evet. Ben anlamadım diyen var mı başka? Ege, Kaan, Asya tamam mıyız?
Hocam böyle hani X ve Y iki ile beş ile doğru orantılı deyince hep K ile mi yapmamız gerekiyor?
Evet, doğru orantı öyle diyoruz. iki K, beş K. Bir önceki derste sen yoktun galiba.
O yüzden kaçırdım. O dersin videosunu izledim. üç yüz altmış T L para üç ve beş de yaşlarıyla orantılı. Yani üçe üç K düşecek. beşe beş K. Arkadaşlar toplam para sekiz K yani üç yüz altmış lira. üç yüz altmışı sekize böl. Zihinden bölemezsen seni derslere almam daha. Ona göre. İki yıl önce üç yüz altmışı sekize zihinden bölemeyen öğrencinin velisini aradım.
kırk beş.
Dedim ki kusura bakmayın çocuğunuz bizimle ders yapamaz. Niye? E daha üç yüz altmışı sekize bölemiyor. Ben bu çocuğa nasıl L G S anlatayım? Buna ikinci sınıfta bölme kurallarını anlatmamız lazım. Evet. Arkadaşlar kırk beştir. Peki iki çocuğun aldığı paraların farkı beş K ile üç K'nın farkı kaç K? iki K mı? iki K nedir?
Evet.
iki çarpı kırk beş o da ne eder arkadaşım?
doksan.
doksan. Tamam mıyız?
Evet.
İşte. Hadi bakayım. Şunu herkesten bekliyorum. Haydi. Ne yapıyoruz? X'e, Y'ye, Z'ye, K'lı diyoruz. Sonra denklemde yerine koyuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Dicle'deki, Dicle'deki ödevleri bu cumaya kadar yapın. Göreceğim cuma günü. Kim ne yapmış, ne kadar anlamış. Evet.
Hocam ya. Ama sınavlar var.
Ya orada yirmi otuz tane soru var. Bir şey yok. Evet. Aynı kişiler gönderiyor cevapları hep. Bir kere yazsan yeter Ali. O kadar yaşlanmadım. Görebiliyorum. Arkadaşlar bakın X iki K, Y üç K, Z de dört K mı? Şimdi Ayşe, Utku, Ege Solmaz biraz böyle şaşırabilir. Ya da okulda gördünüz bunu zaten değil mi? Şaşırmıyorsunuz değil mi? Ayşe var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Yani ben böyle hızlı gidiyorum da bildiğiniz için hızlı gidiyorum. Evet dostlar yerine koyduk bunu iki K, beş ile çarptık on K. Artı Y'ye üç K dedik. Z'ye dört K demiştik. iki ile çarptık sekiz K. Nisa yapabildin değil mi bu soruyu?
Hocam ben K'yı buldum.
K'yı bul sonra X demiş yani iki K'yı bulacaksın. Arkadaşlar on üç, sekiz çıktı beş K. beş K seksen ise bir K on altı mı? E zaten iki K'yı sorduğu için K otuz iki mi olacak Asya?
iki ile otuz iki.
Tamam mıyız?
Ben anlamadım diyen var mı? Zeynep Özgür. Kerem. Hiç sesin çıkmıyor Kerem. Kayra. Tamam mıyız?
Tamam hocam.
Hocam ben cevaplarını atıyorum.
Tamam. Buyurun. Bunu da bir önceki ders çözmüştük. Burada dikkat edin. X artı iki ile Y orantılıymış. X yedi iken bu yukarısı dokuz oldu. Aşağısı yirmi. Y kırk olduğunda X kaç olur? Kolay soru.
Hocam sadeleşti.
Evet. Kaan aferin. Asya dikkat. Tuğrul dikkat. Tuğrul dikkat. Acele ediyorsun Tuğrul. Asya acele etmeyin. Toplamayı dikkatli yapın. Ege aferin. Ali, Nisa aferin. Tuğrul düzeltti. Kerem. Böyle mi atıyorsun Kerem? Buse aferin. Canberk aferin. Kayra aferin. Ali Adana'ya gitmiş. Erdoğan aferin. Güzel. Canberk, Özgüç, İlayda, Elif Berra, Utku. Evet oldu bu iş. Arkadaşlar dikkat. Burası kırk olduğunda bakın bu iki katına çıkmışsa bu da iki katına çıkmalı. on sekiz olmalı. Ama kim on sekiz olacak Ayşe? X artı iki. O zaman X'in on altı olması yeterli. Niye? iki eklediğimizde ne olacak Zeynep Özgür? on sekiz. Tamam mı? Çok iyi. Buyurun. Demir ve Barlas dört ve kaç orantılı yedi. Demir Barlas'tan otuz altı soru fazla çözdüğüne göre. Arkadaşlar Demirhan dört K çözdü. Barlas yedi K. Aralarındaki fark kaç? üç K. üç K otuz altı ise K nedir?
on iki.
on iki.
on iki. İkisinin toplamı demiş. on bir K mı?
Evet.
on iki çarpı on bir. Zihinden matematikte anlatmıştım. yüz on.
iki.
Evet. Zihinden matematiğe katılanlar bunu artık yani bir tane öğrencim hava yapıyordu. Ya öğretmenim bu on bir ile çarpmanın kuralı L G S'de çıkmaz ki. Çat bir tane soru çıktı. Ee, on bir ile çarpmanın kuralını bilen çocuk üç saniyede çözdü. O çocuk da aa öğretmenim çıktı ya. Ya çıktı. Bir yıl dedim ki bakın arkadaşlar şöyle uyuz sayılar çıkabilir. Kök içinde bin beş. Bir tanesi diyor ki Utku, ya öğretmenim öyle bir soru çıkmaz ya. Öyle bir soru çıkmaz ya. Arkadaşlar o yılki soruda ne çıktı biliyor musunuz? bin üç. Sonra sınavdan sonra beni arıyor. Öğretmenim e, soruları siz mi hazırladınız? Yo, ama ne yapacaklarını biliyoruz. Evet. bin üç çıktı, nasıl çıkartacağız kökten? Ya. Evet arkadaşlar.
Geldik ters orantıya. Değil mi artık? Geldik. Geldik. Şimdi bana amelelik yapacak birkaç gönüllü lazım. Evet. Var mı?
Hocam ben yaparım.
Kaan el kaldırıyor. Kaan, birisi Kaan oldu, biri de Erdoğan. Uyumlu olsun. Anla bitiyor. Kaan'la Erdoğan'a verdik bir duvar. Boyuyorlar. Şimdi Kaan tek başına otuz altı günde boyuyorsa, Erdoğan da Kaan ikisi aynı çalışkanlıktaysa, ikisi birlikte duvarı boyamaya başlarlarsa kaç günde biter?
on sekiz hocam.
on sekiz günde bitirirler değil mi? Bunları gören Utku dayanamadı. Canım arkadaşım benim, kıyamam dedi. O da girdi, elini sıvadı. Ondan sonra üç kişi oldular. Kaça düştü?
on iki.
on iki gün.
Peki hocam.
Hemen oradan Canberk atladı.
Ben.
Dedi ki onları yalnız bırakamam. Yazılı haftası bir el atayım da çabuk bitsin. Dördüncü kişi olarak Canberk geldi. Kaç güne düştü?
dokuz.
dokuz.
Durur mu? Ege de geldi. Beş kişi oldular. Oradan Özgüç dedi ki ben de yardım edeyim. Altı kişi oldular. Altı kişi olduklarında kaç günde oldular?
Altı. Altı gün.
Altı günde.
altı.
Şimdi dikkat. Bir tarafta ne sayısı arttı? İşçi sayısı, değil mi?
Gün azaldı.
Arkadaşlar fakat işçi sayısı artarken Alp, işin yapılma günü azaldı mı? Azaldı.
Evet.
He, ne diyoruz Asya, Elif, Berra? Eğer bir çokluk artarken diğer çokluk azalıyorsa burada nasıl orantı vardır?
Ters orantı.
Ters orantı.
Evet.
Ters orantının olduğu yerde ne oluyormuş? Bir şey artarken diğeri azalıyormuş. Fakat bir şey dikkatinizi çekti mi? Ne dikkatinizi çekti? Söyleyin bana. Bakın kişi sayısıyla günü çarptığımızda hiç değişiyor mu sonuç?
Hayır.
Niye? E çünkü iş aynı değil mi arkadaşlar? İş değişmiyor. İş aynı iş. Dolayısıyla ters orantıda kişi sayısıyla yapılan işi, şeyi çarptığınızda zamanı hep bunu bulacaksınız. İşte arkadaşlar işçi sayısı artıyor, boyama süresi azalıyor. Biz buna ters orantılı diyoruz. Ters orantılı çoklukların çarpımları birbirine eşittir. Doğru orantıda neler hep aynıydı? Bölümleri değil mi? Oranları aynıydı. Burada ise çarpımları aynı. Hadi gelin görelim. Evet, görebilecek miyiz? Burada kalacağız büyük ihtimal. Arkadaşlar bakın çarpımları aynı. Şimdi dikkat. Biz doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapıyorduk. Doğru mu?
Yan yana yapacağız.
Evet, şimdi ne yapacağız? Hayır. Ters orantıda çarpacağız.
Yan yana.
Anlaştık mı efendim?
Evet, bugünlük burada kalalım. Biz diğer grupla devam edeceğiz. Atilla Tunç, sen de araya kaynak yap.
Hocam program değişmiş galiba, öyle mi?
Program değişmedi. Söyledim programı zaten. Pazartesi on yedi elli. Salı on yedi elli. Çarşamba dersimiz yok. Perşembe on yedi elli ve Cuma da on yedi elli. Tamam.
E, ama e, pers.
Hocam cuma günü kaçta başlıyor?
Perşembe, Cuma ikişer ders.
Ha tamam.
Tamam. Evet.
Hocam cuma ve cuma ne zaman başlıyordu?
on yedi elli. Hep on yedi elli.
Hocam bir de annem şey sordu. E, bu kurs.